Bugüne kadar binlerce kişinin mide ve bağırsakları ile ilgili şikayetlerini dinledim ve edindiğim izlenim şu şekilde. Denemediğiniz ilaç, uygulamadığınız kür, kullanmadığınız bitkisel ürün kalmadı. Her seferinde umutla başladığınız tedaviler sonuçsuz kaldı. Sosyal medyada karşılaştığınız sayısız ürün ve tedavi önerisi arasında kime güveneceğinizi şaşırdınız. Doktorların bu rahatsızlık kronik, ömür boyu ilaç kullanmanız gerekecek sözleri ise moralinizi daha da bozdu. Bu süreçte yaşadığınız kaygı ve stresi çok iyi anlıyorum. Ancak şunu bilmelisiniz ki vücudumuzun kendini iyileştirme gücü vardır. Önemli olan bu doğal süreci destekleyecek doğru adımları atmaktır. İşte dikkat etmeniz gereken üç önemli nokta. Birincisi, kullandığınız ürünün hastalığa neden olan asidik yapıyı ortadan kaldırması lazım. İkincisi, size zarar vermeden ve hiçbir yan etkisi olmadan bunu yapması lazım. Üçüncüsü, asidik yapı ortadan kalktıktan sonra kullandığınız ürünlerin hücre yenilenmesine yardımcı olması lazım. Çünkü mide ve bağırsak rahatsızlıklarında hücreler hasar gördüğü için kronik hale gelir. Eğer bu saydıklarımı yapabiliyorsa size sunulan ürünlerle kalıcı tedavi olabilirsiniz. Biz bu ürünleri binlerce kişiye kullandırdık. Vücuda hiçbir zarar vermeden asidik yapıyı ortadan kaldırıp hücre yenilenmesine yardımcı olduk.